Herkese merhaba, ben Vidar. Bugün sizlerle birlikte G T A beş Online'da bunkerlardan bahsedeceğiz. Bunkerlardan konuşacağız. Aslına bakarsanız bunker satın almak için para biriktirmek evet zor ama bunker aldıktan sonra para kazanmak gerçekten G T A beş Online'da çok kolay. Ee, bunkerlar gerçekten para kazanmak için güzel yerler. Sadece ufak görevler yapıyorsunuz ve oyunda kalmanız gerekiyor. Siz oyunda arkadaşlarınızla eğlenirken, takılırken para pasif bir şekilde burada kendini kasacak, yani yükseltecek diyeyim. Pasif bir gelir bunkerlar. Ee, ben G T A beşi e, Starter Pack, Criminal Enterprise Starter Pack'le almıştım. O yüzden bunker bende bedava geldi. Bunker'ı buradan alabilirsiniz. Maze Bank'tan. Zaten burada birçok şey var. Ama bizim bunker'ımız, o D L C ile aldığım bunker'ın ücretsiz olan burada. Ayrıca burada bir motor kulübü. Burada da motor kulübünün bir işletmesi geldi. İşletmesini de motor kulübünün içinden alıyorsunuz yani. Buraya geliyorsunuz, bilgisayara oturuyorsunuz. Bunun da videosunu çekeriz belki. Çıkalım efendim. Bu arada bu araba falan hepsi onunla geldi. Şimdi bunker'ımıza girelim. Bunker'ımızın gerçekten güzel bir girişi var. Evet. Şimdi çıkalım size, size ben ufak ufak bunker'ı tanıtmaya başladım. Bu arada ben bunker'a hiç para harcamadım. Olduğu gibi satın aldım. Tabii ki yükseltmeleri var. Hemen onları da şöyle göstereyim size. Ve bu arada satın aldıktan sonra da yükseltebiliyorsunuz. Mesela buradan maviliğini, rengini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela sarı iki yüz dokuz doksan bin, mavi ise iki yüz on beş bin ekliyor. Burada personel odaları var. iki yüz altmış beş bin. Burada shooting, e, vurma odası var. Silah çalışma yeri. Beyaz ve siyah olarak ikiye ayrılıyor. Burada silahlarınızı saklayabildiğiniz bir yerler. Burada da transportation var. Yani, e, rahat gezebilmeniz için. Herhalde, bilmiyorum ama. Burada bir ufağı, burada da bir küçüğü var efendim. Böyle sonradan da yükseltebiliyorsunuz. Yani şey aldın diye, şey aldınız diye korkmayın. Şimdi gelelim buraya. Burada normalde bir tır olur ama tır bende olmadığı için yok. Tır da şu tır bu arada. Bir-, birçoğunuz biliyorsunuzdur ama. Şu büyük tır. Şu. Şu. O var abi. Onu burada modifiye edebiliyorsunuz. Ee, içine araç koyup modifiye edebiliyorsunuz. Buradaki abi modifiye ediyor yani. Şimdi asıl yerimize geçelim. Zaten çok bir yer yok. İç oda. Üç yer yani.
Burası zaten girdiğimiz yer. İşte normalde açık olsaydı belki burada da bir oda olacaktı ileri giden. Burası da arkadaşlar makinelerin olduğu yer. Burada çalışıyorlar gördüğünüz üzere. Bilim adamları çalışıyor. Burada da silah yapıyorlar. Onlar ne yapıyor bilmiyorum. Ama bunlar silah yapıyor. Burada da arkadaşlar bizim mallarımızın depolandığı yer. Şu anda stoğum oldukça az. Neden bilmiyorum. Ama az yani. Bakacağım şimdi. Şimdi geçelim bilgisayarımıza. Zaten her şeyi bilgisayardan yönetiyorsunuz. Ve bilgisayara oturmak için de ya motor kulübünün şeyi ya da bir C E O olmanız gerek. Ben şimdi hemen C E O'mu oldum. Oturdum arkadaşlar. Laptopa giriş, girelim. Giriş sağlayalım. Burada, e, genel şeyler var. Ne kadar kazandığınız totalde. Ne kadar satış yaptığınız burada. Supplies leveliniz. İşte burada stoğunuz. Burada arkadaşlar ya supplies alabilirsiniz ya da çalabilirsiniz. Ben genelde alıyorum yetmiş beş bine sıfırdan hepsi doluyor. Tabii sizin ilk de paranız olmayacağı için alman, çalmanızı tavsiye ederim. Çalmak işte az da verebiliyor, çok da verebiliyor, kolay görevler verebiliyor, uzun görevler verebiliyor. Ona göre böyle bir beş görevde falan tamamen doluyor ama yetmiş beş bin en kolay. Burada research'ümüz var. Bunlar arabalarınıza takabildiğiniz şeyler. Mesela bir arabanızı gelip burada modifiye ederken bunları takabilirsiniz açtığınız zaman. Ben hiçbirini açmamışım. Bakın hepsi kilitli. Bunları para karşılığında veya aynen para karşılığında açıyorsunuz. yüz seksen bin dolarmış bunu açması mesela. Burada stone'unuzu satabiliyorsunuz. Ee, Los Santos satarsanız uzun bir yol çekersiniz. Belki iki araç verir, satamazsınız bile. seksen dört bin veriyor. Eğer buralara yakınlara satarsanız elli altı bin veriyor. Burada ne üreteceğinizi seçiyorsunuz. İsterseniz full research üretebilir ya da full silah üretebilirsiniz. Böyle ben eskiden full silah üretiyordum. Bu research'ın tam olarak ne olduğunu bilmediğim için dedim buna da bir bakayım, belki işe yarar bir şeyler vardır. Burada upgrade'leyebiliyorsunuz arkadaşlar bunker'ınızı. Upgrade dediğinizde daha hızlı çalışıyorlar. Daha çok para kazanıyorsunuz. Mesela şöyle söyleyeyim, ben seksen bindeyken ikisini birden upgrade'lemiştim ve seksen bin yüz beş bine çıkmıştı. Burada ekipmanlarınızı, burada çalışanlarınızı. Şimdi hemen şuradan abi. Hemen şuradan arkadaşlar bir şey yapalım. Bir çalalım isterseniz size de göstereyim görevleri. Umarım uzak bir uzak bir görev vermez ya.
Anladım. İtoroz bir hileci diyeyim. Garip şeyler deniyor. Çıktık mı? Hayır, çıkmadık. Ne oluyor? Şu an diyorum ki İtoroz bir hileci sayesinde. Neyse, yapacak bir şey yok. O görevleri göstermedim ama siz eminim kavrayabilirsiniz. Çok basit görevler. Gidiyorsunuz ya bir tırı patlatıyorsunuz ya gidiyorsunuz işte bir yerden adamları vurup bir tank alıyorsunuz, bir kamyon alıyorsunuz. O kadar. Sonra getirip bunkerınıza bırakıyorsunuz. Ee, bu videomuz bu kadardı. Eğer bunkerlar hakkında gerçekten güzel bilgiler aldıysanız, elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Daha detaylı anlatımlar var mıdır? Elbet vardır. Bakabilirsiniz. Ee, ama şöyle söyleyeyim. Bunkerlardan gerçekten çok kolay para kazanılıyor. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, abone olup bildirimleri açarsınız. Bildirimleri açarsanız da yeni videolardan daha kolay haberdar olursunuz. Bu ilk videoydu. İkincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisinin gelmesini ümit ediyorum. Umarım olur. Ee, herkese iyi günler.